Türkiye'de iki bin yirmi üç yılı itibariyle yeni asgari ücrete yüzde elli dört virgül beş oranında zam yapılırken net artış sekiz bin beş yüz altı liraya kadar yükseldi. Asgari ücrete gelen zam sonrası son altı aylık enflasyon raporlarına göre memur ve emeklilere yapılacak maaş zamları merak edilmeye başlandı. Hükümet Ocak zammı için yoğunlaşırken masaya en düşük emekli maaşı zammı için masaya asgari ücret formülü geldi. En düşük emekli maaşı ne kadar, kaç T L olacak? İşte emekli zammı hesaplama tablosu, en düşük emekli maaşı beş bin T L olarak belirlendi diyebiliriz artık. Enflasyon ve iyileştirmeler ile birlikte bu rakam yedi bin T L'lere kadar çıkabiliyor. Başkan Recep Tayyip Erdoğan, asgari ücret, emekli zammı ve memur zammı başta olmak üzere sosyal refah düzenlemeleri ile vatandaşın alım gücünü artıracak adımlar için hükümete talimatı verdi. Asgari ücret iki bin yirmi üç zammı enflasyon rakamlarının üzerinde hem T L hem de dolar bazlı rekor kırarken, gözler yeni yılda açıklanacak emekli ve memur zammına çevrildi. iki bin yirmi üç öncesi son memur emekli maaş zam hesaplaması. Tabloya bak, hesabı yap, işte yeni maaşları incele. Türkiye'de iki bin yirmi üç yılı itibariyle yeni asgari ücrete yüzde elli dört virgül beş oranında zam yapılırken net artış sekiz bin beş yüz altı liraya kadar yükseldi. Asgari ücrete gelen zam sonrası son altı aylık enflasyon raporlarına göre memur ve emeklilere yapılacak maaş zamları merak edilmeye başlandı. Yeni yılda üç bin beş yüz lira emekli aylığı ödenen vatandaşlara da ek artışların fazlasıyla yapılması bekleniyor. Ek zam veya refah payı ile Ocak'ta memur ve emekli maaşlara en az yüzde otuz zam yapılması bekleniyor.